Merhaba arkadaşlar, bugün dördüncü sınıf sevgi yayınları sayfa otuz yedideki çalışmaları yapacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Aşağıdaki işlemleri yapınız demiş. Burada toplamda sekiz tane toplama işlemi var arkadaşlar. Sırasıyla yapacağız. Birinci örneğimizle başlıyoruz. beş üç daha sekiz yaptı. dört bir daha beş yapar. üç dört daha topladığımızda yedi yaptı. ikiyi de direkt aşağıya indiğimizde iki bin yedi yüz elli sekiz olarak ilk sorumuzun cevabına ulaşmış olduk. İkinci ifademize geçersek beş iki daha yedi yapar. dört bir daha beş, sıfır yedi daha yedi, üç dört daha toplandığında yedi yapar. yedi bin yedi yüz elli yedi şeklinde ikinci sorumuzun cevabı da ortaya çıkmış oldu. Üçüncü ifademde sekiz bir daha dokuz, yedi dört daha on biri on bir yapar. on birin biri elde var bir. dokuz dokuz daha on sekiz, elde yedi kullandığımızda on dokuz, on dokuzun dokuzu elde var bir. altı bir daha yedi şeklinde yedi bin dokuz yüz on dokuz şeklinde bu sorumuzun cevabına da ulaşmış olduk arkadaşlar. Burada eldelere dikkat edin. Eldeli toplamalar bir tık daha normal toplamaya göre daha zor arkadaşlar. Eldeleri unutmuyoruz. Dördüncü ifademize geçtiğimizde dokuz beş daha on dört yapar. on dördün dördü elde var bir. yedi bir daha sekiz, eldeyi kullandım dokuz. dokuz sıfır daha dokuz. beş bir daha altı yapar. altı bin dokuz yüz doksan dört şeklinde dördüncü sorumuzun cevabı da ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Beşinci ifademize geçtik. Üçlü toplamalar. Bir şey değişmiyor. Sırasıyla yine toplamamız aynı şekilde devam edecek. üç sıfır daha üç, altı daha dokuz yapar. sıfır iki daha iki, bir daha üç yaptı. iki üç daha beş, iki daha yedi yaptı. dört bir daha beş yapar. beş bin yedi yüz otuz dokuz şeklinde ilk sorumuzu üçlü olarak ilk sorumuzun cevabı çıkmış oldu. beş bin yedi yüz otuz dokuz şeklinde. İkinci ifademe geçtim. Üçlüler arasında. yedi bir daha sekiz, beş daha on üçün üçü elde var bir. Burayı bir geri almak istiyorum arkadaşlar. Evet. on üçün üçü elde var bir. dokuz bir daha on, iki daha on iki elde yedi eklediğimizde on üçün üçü elde var bir. iki sekiz daha on, üç daha on üç elde ekledim. on dördün dördü elde var bir. üç dört daha yedi elde ekledim. sekiz. sekiz bin dört yüz otuz üç olarak bu sorumuzun cevabı da ortaya çıkmış oldu. Diğer örneğimize geçtiğimizde sıfır dokuz daha dokuz, üç daha on ikinin ikisi elde var bir.
bir dört daha, pardon dört dokuz daha on üç. Bir de elde vardı on dört. on dördün dördü elde var bir. beş iki daha yedi. yedi sıfır daha yedi. Elde eklediğimizde sekiz. sekizi buraya yazmış olduk. altı bir daha yedi. biri de eklediğimizde sekiz. Buraya da sekiz gelmiş oldu. sekiz bin sekiz yüz kırk iki şeklinde cevabımıza ulaşmış olduk. Son örneğimizde dokuz altı daha on beş, beş daha yirmi yapar. yirminin sıfırı elde var iki. yedi sekiz daha on beş yaptı. on beş yedi daha yirmi iki yapar. Elde de iki vardı. yirmi dört yaptı. yirmi dördün dördü elde var iki. sekiz dokuz daha on yedi yaptı. iki de elde on dokuz yapar. Elde var bir. iki üç daha beş. bir de, bir de burada altı. Eldeyi de ekledim yedi. yedi de buraya geldi. yedi bin dokuz yüz kırk şeklinde son örneğimizin cevabı da çık-, ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Özellikle büyük sayılı toplamalarda eldelere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Eldeleri unutmadan üstüne yazarak işlemleri rahatlıkla yapabilirsiniz. sekiz sorumuzun cevabı bu şekilde ortaya çıkmış oldu. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Evet. Aşağıdaki tablolarda sarı renkli bölgedeki sayıları ok yönünde toplayınız. Bulduğunuz toplamları boş kutulara yazınız demiş. Bakın burada ok yönünü kullanarak toplama işlemleri yapacağız. İlk örneğimizle başlayalım. Biraz daha burayı yukarıya alabiliriz. Aşağıyı kullanma anlamında. Şurayı kullanabiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi burada toplama işlemlerini yapalım. Soldan sağa doğru topla diyor. Yani yüz elli iki ile bu sayıyı toplamam lazım. Çok basamaklı olanı yukarıya yazalım. dört bin yirmi yedi ile yüz elli ikiyi topluyoruz. yedi iki daha dokuz. iki beş daha yedi. bir sıfır daha bir. dört aşağıya indi. dört bin yüz yetmiş dokuz çıktı. dört bin yüz yetmiş dokuz sonucunu buraya yazmamız gerekti. dört bin yüz yetmiş dokuz. Bu ikisini toplayarak sonucunu buraya yazacağım. Soldan sağa doğru. beş bin sekiz yüz yetmiş dokuz ile iki bin altı yüz kırk dokuzu toplamam istendi. iki bin altı yüz kırk dokuz topluyoruz. dokuz dokuz daha on sekizin sekizi elde var bir. yedi dört daha on bir yapar. Elde var bir. on ikinin ikisi elde var bir. sekiz altı daha arkadaşlar on dört elde eklediğimizde on beşin beşi elde var bir. beş iki daha yedi elde eklediğimizde sekiz şeklinde sekiz bin beş yüz yirmi sekiz şeklinde bu sorumuzun cevabı da ortaya çıkmış oldu. Şimdi şu boşlukları bulmak için yukarıdan aşağıya doğru işlem yapmamız gerekiyormuş. Bu yüz elli iki sayısıyla beş bin sekiz yüz yetmiş dokuz sayısını toplamam gerekecek. yüz elli ikide şurayı biraz silmem, silmek istiyorum arkadaşlar. Evet, şu eldeleri silelim. Orayı kullanacağız şimdi. Devam ettim.
Evet, yüz elli iki ile bu sayıyı toplamam gerekiyordu. beş bin sekiz yüz yetmiş dokuz ile yüz elli iki topluyorum. dokuz iki daha on birin biri elde var bir. yedi beş daha on iki elde ekledim. on üçün üçü elde var bir. sekiz bir daha dokuz elde ekledim on. onun sıfırı elde var bir. beş bir daha altı şeklinde altı bin otuz bir olarak buranın cevabını bulmuş olduk arkadaşlar. Dördüncü ifadeye geçtiğimizde burayı bulmak için şu ikisini toplamam lazım. dört bin yirmi yedi ile iki bin altı yüz kırk dokuzu topluyoruz. Topladığımızda dokuz yedi daha on altının altısı elde var bir. dört iki daha altı elde ekledim yedi. sıfır altı daha altı. dört iki daha altı. altı bin altı yüz yetmiş altı şeklinde, altı bin altı yüz yetmiş altı şeklinde burayı da bulmuş oldum arkadaşlar. Son olarak bu kutucuk kaldı. Orası da çapraz, bakın bu ok yönünde, yani şu ikisini topladığımızda buraya ulaşacakmışız. iki bin altı yüz kırk dokuz ile yüz elli iki topluyoruz. Topladığımızda dokuz iki daha on birin biri elde var bir. dört beş daha dokuz elde eklediğimizde on, onun sıfırı elde var bir. altı bir daha yedi elde eklediğimizde sekiz. iki aşağı indiğinde iki bin sekiz yüz bir çıktı. iki bin sekiz yüz bir sayısını da buraya yerleştirmiş olduk. Gördüğünüz gibi ilk örneğimizde toplamda beş tane işlem yapmam gerekti. beş işlem sonucunda buradaki beş kutucuğun sonuçlarına ulaşmış olduk diyoruz. Bu şekilde cevapları vermiş olduk. İkinci ifademize geçtiğimizde yine aynı kuralları kullanacağız. Soldan sağa ve yukarıdan aşağı doğru toplamalar yapacağız. En sonda çapraz toplamayı yapmamız gerekecek. Sayfayı bir temizleyelim. Şimdi bu örneğimize geçtiğimizde öncelikle soldan sağa, yani iki bin altmış üç ile hemen kalemimizi açtık. iki bin altmış üç ile dört bin dokuz yüz yetmiş yediyi toplayalım. yedi üç daha on yapar. onun sıfırı elde var bir. altı yedi daha on üç elde ekledim. on dördün dördü elde var bir. sıfır dokuz daha dokuz elde ekledim on. onun sıfırı elde var bir. dört iki daha altı elde ekledim yedi. yedi bin kırk çıkmış oldu arkadaşlar. İlk boşluğumuza yedi bin kırk sayısını yerleştirmiş olduk. İkinci boşluğumuza geçersek bu ikisini toplayarak yine buraya yazabilirim. beş bin altı yüz on dört ile üç bin sekiz yüz altmış dokuzu topluyorum. dokuz dört daha on üçün üçü elde var bir. altı bir daha yedi elde ekledim sekiz. altı sekiz daha on dördün dördü elde var bir.
beş üç daha sekiz elde ekledim. dokuz şeklinde dokuz bin dört yüz seksen üç cevabına ulaşmış oldum bu sorunun cevabında diyoruz arkadaşlar. Şimdi alttaki kutucuklara geçersem yukarıdan aşağıya doğru toplamalar yapmam lazım. iki bin altmış üç ile beş bin altı yüz on dört toplayacağız. iki bin altmış üç ile beş bin altı yüz on dört sayısını topluyorum. Bakın burada büyük olan sayıyı yukarıya yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Toplamada fark etmez ama çıkarma işleminde büyük olan sayı yukarıda, küçük olan sayı aşağıda yazılması gerekli. Şimdi toplamayı devam ediyorum. üç dört daha yedi, altı bir daha yedi, altı sıfır daha altı, beş iki daha yedi yapar. yedi bin altı yüz yetmiş yedi şeklinde buranın cevabı çıkmış oldu arkadaşlar. Dördüncü boşluğumuza geçersek bu ikisini toplamam gerekiyor. dört bin dokuz yüz yetmiş yedi ile üç bin sekiz yüz altmış dokuz topluyorum. üç bin sekiz yüz altmış dokuz pardon. Şurayı bir geri aldım. üç bin sekiz yüz altmış dokuzu topluyoruz. dokuz yedi daha on altının altısı elde var bir. yedi altı daha on üç elde ekledim. on dördün dördü elde var bir. dokuz sekiz daha on yedi elde eklediğimizde on sekizin sekizi elde var bir. dört üç daha yedi elde eklediğimizde sekiz yapar. Burası da sekiz çıktı. sekiz bin sekiz yüz kırk altı şeklinde sekiz bin sekiz yüz kırk altı şeklinde dördüncü boşluğumuzu da tamamlamış olduk. Son boşluğumuza geç, geçtiğimizde çapraz bir toplama yapacağız. Bu ikisini toplayarak buraya yazmam lazım. iki bin altmış üç ile üç bin sekiz yüz altmış dokuzu topluyoruz. Şurada arkadaşlar şu üçü düzeltelim. Şu üç, üç sayımız olacak. Evet, onu düzeltelim. iki bin altmış üç ile üç bin sekiz yüz altmış dokuz sayısını topluyorum. dokuz üç daha on ikinin ikisi elde var bir. altı altı daha on iki elde eklediğimizde on üç elde var bir. sekiz sıfır daha sekiz elde ekledim dokuz. iki üç daha beş şeklinde çıktı. beş bin dokuz yüz otuz ikide burası bulunmuş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da beş kutucuğumuzu da tamamlamış olduk arkadaşlar. Sayfa otuz yedideki toplama işlemi ile alakalı çalışmaları tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.